Ha?
Anne.
Oo.
Ali Hamza gel.
Neyde korkuyorsunuz? Bir şey yapmaz siz o ya.
Korkmadık ya, korkmadık. Birden olunca.
Geçsene Nazan.
Neyse ben fotoğraf çekme derdindeyim.
O kadar.
Kaldırdım. Süper bir yere kaldım.
Nazan önce senin geçmen lazım yalnız. Biliyorsun değil mi?
Söndü.
İyi ki doğdun Nazan
Ay!
Hadi hadi üfür.
teyze.
Tamam şimdi bir daha yakalım.
Ali Hamza.
Ya.
Çocuklar üfürsün artık bundan sonra bize.
Ben bir yanıyorken çekecektim öyle değil mi?
Ben bir üfle işte üflerse ben.
Sen üflersin gel.
Ali video çekiyor.
Ali Bey sen bana gönder. Video çekiyorum gerçi sen herhalde de.
Şimdi hadi Eloş geç bakalım.
Hadi üfleyin ikiniz.
Nereye bastı çocuğum ya?
Anne Ela bak 3 dediğimde üfleyeceğim.
Küstü mü? Sen Ela'yı küstürüyorsun. Bir daha gelmeyeceğiz artık size biz.
Ya öyle olur mu ya?
Elo hadi gel.
Hadi Eloş bir şey yakacağız hadi.
Eloş hadi bakalım. Tamam. Tek başına üfle. Tek başına üfle. Ali Hamza gelmesin.
Gel.
Hayır geliyor.
Tek tek çekeceğim ben sizi hadi.
Tamam Ali Hamza çekin bakayım oradan sen.
Tek tek.
Ela üfleyecek. Heh. Hadi kızım.
Ela Ela.
Eloş hadi çekeceğim.
Hadi kızım.
Hadi Ela. Tamam tamam. Üflemeyeceksin üfleme. Hadi naz yapma sen de.
Hadi üfle.
Hadi. Dilek tut.
Anne ondan sonra ben üfleyeceğim.
Evet sen.
Evet hadi sırayla.
Hadi bakalım üfle. Aferin kızıma.
Şimdi sıra Ali Hamza'da.
Bir daha yakalım şimdi.
Hepiniz son ben üfleyeceğim.
Çekici verseydin ilk sen üflerdin.
Hadi Ali Hamza geç. YouTube'a yükleyeceğiz bunu.
Hayır ben
Hadi üfle.
Hadi seni bekliyoruz.
Geç.
Hadi.
üflemeyeceğim.
YouTube'a yükleyeceğiz.
Bir artist bu.
Geç. Oradaki izleyicilerim merak ediyormuş hadi.
Üflemeyeceğim. Üflemeyeceğim diyorum.
Kafandaki ne gari?
Ya anne beni çekme dedim yürü.
Nazan şey getirelim.
Üfleyeceğim.
Ali Bey ayağını çek, renkli çorapların çıkıyor. İşte ayağını çek.
<laughs> Renkli çorap mı çıkıyor? Şimdi eriyor şimdi yalnız o pastanın üzerine gidiyor.
Ya!
Söndürün onu çabuk.
Hiç yanıyor gibi, fotoğrafta yanıyor gibi görünmüyor. Üflüyor mu? Üfle hadi.
Üfleyeceğim.
Aferin.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Yarabbim şükür.
Ben biraz tükürdüm gibi görünüyor.
Pis senin tükürüğünü mü yiyeceğiz şimdi?
Anne bir daha gelmeyelim.
Tamam gelmeyin.